Adam bir tanesinin elinden geçmedik karı kalmamış. Bu da yılmış iyice. Demiş yazar bu toprağın üstü varsa altı da var. Bir gün elbet öleceğim demiş. Allah huzuruna çıkacağım. Bir an evvel benim bu kötü yoldan dönmem lazım. Ne yapabilirim? Allah yolunda ilerlemem gerekiyor. Dönemin büyük mollalarından birinin huzuruna çıkmış. Ben demiş tövbe etmek istiyorum demiş artık efendim demiş. Allah yolunda ilerlemek istiyorum. Kendi yaptığım işten kendim de utanır oldum. Hani bu işten nasıl sıyrılabilirim? Ne yapabilirim? Nasıl tövbe edebilirim? Bana bir yol gösterin. Molla demiş ki filanca dağa demiş gideceksin. kırk gün orada inzivaya çekileceksin demiş. Hiçbir insanla karşılaşmayacaksın, kadınlar, erkekler de dahil. Hiçbir insan yüzü görmeyeceksin. Orada tövbeni, ibadetini edeceksin Allah'a demiş. Allah izin verirse demiş kırk birinci gün temizlenmiş olacak. Adam tamam demiş ya. Çıkmış uzakta bir dağa gitmiş. İnsana inin cinin bulunmadı. Çok da bayağı da büyük sevmiş. Çıkmış oturmuş. Bir gün, beş gün, on gün iyi gidiyor adam, uyuyor. İşte ekmeğini yiyor, aşını yiyor, ibadetini yiyor. Bir ay derken otuz dokuz gün olmuş. Artık tamam yarın bu işten kurtulacak. Tövbesi kabul olmuş olacak inşallah. Temizlenmiş olacak. O gece bir yağmur, bir fırtına, dışarıda göz gözü görmüyor. Abo! Şeytanın da bu kulağına gelmiş. Adam bir tanesi tövbeye çekilmiş diye. Ülen demiş ben bunun tövbesini nasıl bozarım? Avrat kılığına girer. O yağmurda sicimde bir adam içeriden secde ederken namazdan çıkar, bakar ki bir tane avrat sim sim suyun içerisinde çıkmış gelmiş. Titrer öyle. Der ki ben de dışarıdaydım. Hı. Bu yağmurda yaşta demiş yolumu kaybettim mi? Şurada demiş ateşin başında biraz ısınabilir miyim? Hani bugünü burada geçireyim. Sabahlan yoluma giderim demiş. Adam tamam demiş ya. Geç demiş otur. İşte bizim tövbeye gitti ya. Huylu huyundan vazgeçse demiş yazar gudubuk olurdu. Olmamış. <laughs> Durhan murhan bizim şeytan bunun aklına girer. Avradla güzel ağla orada aşna fişne mercimek fırın derken olur biter. İş bittikten sonra avradı ağlar bir kahkaha bir gülüyor ama mağaranın içi çinliyor. Adam diyor ki ne oldu dur kahkahan il yanaştı da hayırdır niye gülüyorsun? Ne oldu hoşuna mı gittidir? Bendir senidir aldatmaya geldim buraya nasıl yanidir? Aslında bir şeytanıdımdır adama. Senin buraya tövbe etmeye geldiğini duydumdur. E tövbeni bozmaya geldim. Bozdurdum da sana tövbenidir ya. Baktır. Kırk günün boşa gitti gördüğüdür. Adam olsundur ya. Bu sefer bizimkini alır bu gülme. Nasıldır şeytan ya? otuz dokuz gündür buradasındır. Bir gün kaldıydı sabahlan bittiydi iş. Hiç üzülmüyor mudur ya? Niye üzüleceğimdir ya? Dünyadadır. Şey, mediktir. Bir şeytan kaldıydı onu da gittim.